Merhaba arkadaşlar.
Bugün biz slime yapacağız.
Evet, bir önceki slime denememiz maalesef başarısız olmuştu gördüğünüz gibi. <laughs> Ee, ama bu sefer e, slime'ı tutturacağımıza inanıyoruz.
Evet. Evet.
Değil mi aşkım?
Evet.
Değil mi Fatma Nur?
Evet.
Şimdi ben malzemeleri sayayım mı?
Evet.
Ee, bu arada biz bunları şey yaptık. Ee, bu boraks, bu da e, tutkallı su. Ee, bunları önce şunu dökeceğim. Şimdi.
Hangi rengi istiyordu Fatma Nur?
Fatma sarı istiyordu değil mi?
Şimdi evet.
Sarıyı ben hepsini döküyorum bu arada. Gel. Sen de dök, hep beraber dökelim. Sık bir tane. Hı.
Heyecanlı mısın Fatma Nur?
Heyecanlıyım.
Dur bakayım.
Diğer slime'ımız olmamıştı değil mi?
Hı hı.
Sence bu olacak mı?
Anlatacağım.
Bırak bakayım. Ben iyice sıkayım. Tamam.
Evet, onun çok beklememesi lazım. Hemen birazcık su katalım.
Şimdi şunu.
Tamam. Bir kaşık da buna koyuyorum.
Şunu da.
Tamam dur, onu sonra Fatma.
Onu sonra yapalım, tamam mı? Önce sarı slime yapalım.
Tamam. Ben şimdi mor.
Tamam, simi de sonra dökelim.
Böyle dökeyim.
Ama onu istiyorum.
Dök dök dök.
Hı. Biraz dökeyim.
Tamam, hemen karıştır onu.
Karıştırıyorum.
Karıştır, karıştır. Sonra bu şimdi dökelim, tamam mı?
O şimdi kıvam alacak. Aldı mı?
Hadi.
Evet, biraz daha karıştıralım. Şimdi ne dökeceğiz Fatma Nur?
Sim.
Boraks dökelim mi?
Olay.
Neydi bunun adı?
Bak.
Evet.
Bunun adı neydi?
O da çok güzel.
Evet, tut, tutkal.
Tutkal, evet.
Şimdi döktüm, değil mi?
Şimdi bu köpürmeye falan başladı. Kıvam alıyor biraz da.
Tamam, e, boraksı dökelim. Yavaş yavaş.
Bir dakika biraz daha karıştırayım da. İyice emin olalım. Çünkü yine kötü olmasını istemiyorum.
Ben de şimdiden karıştırayım mı?
Tamam, sen en son karıştır, tamam mı?
Tamam.
Çünkü en son
Sen de biraz simi dök, karıştır, tamam mı? Sonra.
Tamam.
bunu nereye koyayım?
Kaşık içinde dursun.
Tamam şöyle koyayım.
Karıştıracaksın tekrar.
Hı. Şimdi ya, aynen.
Boraksı. Evet.
Pardon.
Bak,
Yavaş yavaş dökerek.
Yavaş yavaş.
beraber.
Hayır, ben dökeyim sonra şey yapar, tamam.
Tamam. Tamam.
Ben dökeyim, sen karıştır.
Tamam. Sen bak abla. Çünkü ben kendime güvenemiyorum. Evet. Şu an kıvam almaya başladı.
Evet, karıştır, karıştır, karıştır. Kıvama gelmeye başladı arkadaşlar. Bakın size de şöyle göstereyim.
Sarı sarı oldu.
Biraz daha koyalım.
Sen de bana bak.
Güzelce karıştıralım.
Tamam mı?
Nasıl kıvamı? Biraz daha koyayım mı?
Çok güzel. Koy biraz daha.
Evet, borakstan koyuyoruz.
Tamam. Evet. Şu an
Slime oldu.
Slime oldu.
slime oldu.
Evet.
Hazır mısın oynamaya?
Dur. Ben elimle girişeceğim şimdi.
Ama şimdi oynamak istiyorum.
Şimdi de şunu atalım.
Tabii ki. Hangi sim istiyorsun? Hangi renk sim dökelim?
Şimdi atmayalım. Kıvam oldu ya.
Bunu.
Olmuyor.
Ha, kıvam alınca olmuyor mu sim?
Ve bunu.
Evet.
Bunu ve bunu.
Tamam, o zaman yeşile koyalım.
Evet.
Bir şöyle elimizle bakabilir miyiz? Oo, evet. Slime'ımıza bakın arkadaşlar. Bu sefer tutturduk galiba Fatma Nur, değil mi?
Evet.
Evet.
Ben şimdi elimle girişiyorum buna.
Yaşasın.
Şimdi istiyorum. Ama şimdi dökmeyelim. Ondan sonra olsun, tamam mı?
Tamam, yeşile sim dökeceğiz. Sim dökmek için biraz gecikmişiz. Oo, görüyor musun Fatma Nur slime'ımızı?
Evet.
Evet, bu sefer tutturduk arkadaşlar slime'ı. Tabii biraz hazır malzeme kullandık ama olsun. Çıtır çıtır da sesler geliyor. Evet.
Ben bunu iyice karıştırayım mı? Hı. Evet, slime'ımız oldu. Yine yapışıyor ama e, elime biraz boraks döktüm. E, biraz daha olması lazım. Ama şu an iyi. Oynadıkça oynadıkça olur. Fatma Nur.
Oynamak ister misin Fatma Nur?
Anam.
Evet, hadi bakalım.
Ama önce karıştıracağım.
Karıştırmak mı istiyor?
Hayır, yeşili karıştırırsın. Onunla oynayabilirsin artık.
Al, oyna.
O tamamdır. Evet, Fatma Nur'un slime'la buluşması. İlk defa
Eline yapışıyor mu bir tane?
Yok, yapışmıyor.
slime'la buluşuyor.
Yapışıyor bak.
Çıkar bakalım, şöyle kaldır bir kaldır görelim. Oo, çok güzel.
Dur. Dur bakalım.
Onu oradan çıkaralım, alalım.
Ama
Masanın
bırak istiyorum.
boraks istiyorsun değil mi? Bunun içine koyalım.
Ondan
Hı. Gel boraks dökeyim eline. Getir.
İki eline de Fatma Nur böyle güzelce, öbür elini de ver.
Eline getir. Şunu tut. Hı, getir ellerini.
Evet.
Hı. Karıştır şimdi bakayım.
Sür elini birbirine.
Sür. Hı. Döktün ama.
Aferin.
Neyse.
Hı.
Oyna bir tane hadi.
Şimdi alabilirsin slime eline.
Al.
Slime'ın elimize yapışmaması için boraks kullanıyoruz. Ama Fatma Nur biraz az sürdü boraksı tabii. O yüzden biraz yapışıyor.
Ne çekti hemen. Ben diğerini yapayım mı?
olur. Çiçek çiçek.
Nasıl Fatma Nur?
Fatma Nur güzel mi?
Güzel mi slime'ımız? Evet, bu sefer slime'ımız oldu.
Ben de diğerini yapmaya başlayayım. Oldu mu?
Fatma Nur ona sim dökecek abisi.
Evet. Hı.
Nasıl, güzel mi Fatma Nur?
Evet. Yapışkan biraz çık.
Birazcık yapışkan mı?
Hı hı.
Oo, uzadı uzadı uzadı.
Tamam.
Artık çıkmıyor değil mi?
Çıkacak.
Şimdi.
Kayayım ben.
Getir Fatma bakayım şunu. Su dökelim. Karıştırayım ben. Hı.
Ay. Çok sevdim. Silenmiş ya. Anne ayın hamurun adı değil mi?
Hı. Fatma Nur, sen dökecek misin bir tane buna?
Evet.
Şu anda Fatma Nur çok meşgul abisi.
Sen de ben meşgulüm.
Tamam.
Ben dökeyim hemen. Mor simimi dökelim, kırmızı simimi.
İkisini de birden dökelim bence.
Hangisini Fatma Nur karar versin. Bu neydi?
Mor.
Hangi renkti?
Mor.
Evet.
Mor dökelim.
Each one wanted to go first, and neither would give in to the other.
Dök abla.
Çok birazcık.
Tamam.
Ama neyse. Bir gün bir slime yaptık.
Boraksı da döker misin ablacığım?
Tamamen geliyor.
Ben karıştırayım.
Ama ben istemiyorum.
Yeşil mor oldu yalnız.
Çünkü çok eğlenceli. Oo, elimi her yere sıvıştı anne. Annemi
Fatma Nur ne oldu öyle ellerin? Oo, çıtır çıtır. Değil mi?
anlıyorum hala değil mi?
Evet, oynuyorsun. Biraz daha boraks alır sanki o, değil mi?
Bu mu?
Fatma Nur'un elindeki.
Bu da boraks alacak.
Üstümü sıkayım.
Nasıl oldu Yusuf?
Biraz da şununla oynamak istiyorum.
Çok güzel oldu bu. Onu bana ver. Sen bunu al.
Hadi değiş tokuş yapın bakalım.
Hı.
Aa, Fatma Nur o simli değil mi?
Sarı mı yapıştı ona? Getir. Heh, aldım. Sonra birbirini karıştırabiliriz. Değil mi Fatma Nur?
Önce biraz oynayın.
Evet.
Hadi oyna bakalım Fatma Nur. Sen de abin gibi şöyle bir çek. Aferin sana.
Gücü yok ki.
<laughs>
Daha da çok çekmem lazım.
Çek bakalım. Belki olur.
Bu slime çok güzel oldu.
Fatma Nur'un elindeki birazcık daha katı oldu sanki.
Evet. Bu daha biraz daha çabuk oldu da olsun, güzel.
Yalnız ellerimiz simden dolayı renk değiştirdi. <laughs> Morardı biraz.
Benimki zaten mordu, sıkıntı yok.
Bakın kopuyor.
Bu da simli oldu arada Fatma Nur'dan gelen.
Hiç yapışmıyor bana değil mi?
Evet, Fatma Nur'un oynamasını mı beğeniyorsunuz, Yusuf'un mu? Hangisi güzel oynuyor?
Tabii ki de ben.
Bir yorum yapın bakalım.
Ben!
Ben.
Sen mi?
Sen de ben de.
Yorumlarda bize söylesinler hanginiz daha güzel oynuyorsunuz diye.
Evet.
Hı.
O şimdi değil değil mi?
Bu da biraz simi var.
Bunda çok değil mi?
Hı hı. O normal değişildi bak, mor oldu.
Oyna bakalım Fatma Nur.
Anne.
Benim gibi yap, benim gibi yap.
Ama ben yapamıyorum onu. Çünkü benimki büyük, biliyor musun? Yapabiliyorum. Yaptım. Kıvamına geldi değil mi?
Fatma Nur o neye benzedi?
Senin çağ.
Hı hı.
Ama neyini koptu senin çağ.
Koptu mu?
Senin evet.
Ne yaptın Fatma Nur be?
Aa, pasta yaptın değil mi?
Evet.
Pasta yapmış. Hem de sesi. Bak benimki mor. Yani pembe değil mi?
Oğlum biraz da ben oynayayım, oynayayım Fatma.
Biraz pembeye de benziyor evet.
Getir ben oynayayım onunla.
Bana oynayacağım.
O çok sevdi moru.
Ama ben de oynamak istiyorum.
Hayır.
Ay.
Açım.
Sürmeyeyim.
Ama dökecek dasta. Hayır sürmüyorum bak. Lale de ve asma burnu.
Alayım mı şuradan simleri?
Ağzına burnuna sürülmez slime. Öyle bir şey yok.
Yok. Dursun kan.
Kaşındı.
Şimdi şöyle.
Evet. Çamaşır mı sıkıyorsun?
Evet.
Oo çok güzel uzadı Fatma Nur.
Orada çamaşır sıktı değil mi?
Each one wanted to go first, and neither would give in to the other.
Fatma Nur çok güzel oldu ya.
Uçardı değil mi?
Up, upuzun oldu.
Evet. Elim kıpkırmızı oldu. Hem de çok değil. Nu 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 nu. Aa, anladım. Ben şöyle uzun uzun yapayım. Bebeğim de baksın tadına. Yemek istiyorum. Onu yemek istiyorum.
Ama onu anlatmalısın slime'ın yenmeyeceğini.
Yenmez. Tamam yemeyeceğim. Şimdi var yemeyecekmiş. Sen o sonra dursun. Kafası da boya oldu değil mi?
Ay ne olacak şimdi?
Lütfen onu bana biraz daha ver Fatma Nur. Ben de oynayayım.
Hayır.
Bak bende kalıyor.
Boraks dökebilirsin eline.
Biraz daha.
Slime elinize yapışıyorsa boraks
Biraz da dökeyim buna Boraks.
Benimkini, benimkini sıvışmıyor.
dökebilirsiniz. Seninki birazcık katı oldu. Tam güzel oldu seninki.
Evet.
Senin oynayabileceğin ayarda.
Tabii ki sıvışmıyor değil mi?
Evet.
Çünkü yıkadık değil mi? Wow!
Hala yapışıyor bu normalde.
Eline boraks, boraks dök. Yapışmaz.
Ben sıkıldım. Onu ver.
Aşkım. Hayır.
Neden?
Sen sonra oynarsın.
Evet.
Gözüne sürmedin değil mi?
Yok. Bak sizi görüyorum.
Tamam. Görüyor musun bizi?
Evet. Siz.
Merhaba de bak bakalım arkadaşlarına.
Merhaba.
Senin adın ne?
Fatma Nur. Ben bir gün slime yaptım. Ağzını da yaptım. Benim büyük ağzım.
Oo, kocaman bir ağzın varmış senin Fatma Nur.
Evet ama şimdi kocaman oldu. Bak kocaman hala değil mi?
Evet.
Ama ama koptu bu.
O zaman birleştir.
Birisi gibi.
Aferin. Bak nasıl çıtır çıtır sesleri çıkıyor. Yap bakalım öyle, yap yap yap.
Çıtır çıtır sesleri çıkıyor değil mi?
Oo. Güzel mi sesleri?
Evet. Onun daha da biraz
Abin ne yapıyor öyle?
pasta yapıyor. Top yapıyor mu?
Hı hı.
Artık sekiyor.
Bakın. Bakın. Şuna bakın.
Ne kadar güzel oldu öyle Fatma Nur.
Evet. Hani sana da vereyim mi? Ama şurada kalmış.
Ona birazcık e, peçete bulaştı, o yüzden aldık orasını. Siz onunla oynayın hadi.
Hı. Hı.
Aferin sana. Ne yapıyorsun? Hamur mu yapıyorsun yoksa?
Yok.
Ne yapıyorsun?
Parmak yapıyorum.
Hmm.
Bak. Şimdi parmak yaptım. Ama parmaklarımı boşuyorum şimdi. Şimdi bir daha yapacağım parmak.
Şimdi karıştırmak ister misiniz birbirine onları?
Yok.
Olabilir.
İstemiyorum.
Neden? Ben istiyorum.
Ben istemiyorum.
Each one wanted to go first, and neither would give in to the other.
Hiç anlaşamıyorlar bunlar böyle. Birinin A dediğine birini B diyor. Birinin ak dediğine diğeri kara diyor. Böyle anlaşıp gidiyorlar.
Dokunma. Benim o. Slime yapabildik değil mi?
Karıştırmıyorsanız o zaman veda edelim mi?
Evet.
Edelim mi Fatma?
Oldu.
Siz oyununuza devam edin.
Evet.
Devam ediyoruz.
Biz arkadaşlarınıza hoşça kal diyelim.
Dur.
Hoşça kalın. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Yorum yapınız lütfen. Ne düşündüğünüzü biz de merak ediyoruz. Ve abone olmayı da unutmayın.
Ben de.
Hoşça kalın.